Dön şuradan, dön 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 dön. Piste geri gitmem lazım lan. Benzini çok yedi, dön. Dön lan dön. Ananı sikim, dönmüyor lan bu. Oğlum dön. Heh. Dön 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 dön. Arvadını sikim dön. Havada benzinin bitecek, dön. Ananı sikim, nereye gidiyor bu uçak? Ne oluyor, neler oluyor? Oğlum dönsene. Bak bak, görüyor musun ya uçakları? Burada bir ton zombi var ha. Çelik yelek. İyi bakayım buna. Oo. Bak bu daha güzelmiş ha. Tamam. Bunları bir temizleyeyim bakayım ben. Ses bombası çıktı. Oo uçak. Ona binebiliyor mu lan acaba? Dur bakayım. Deneyeceğim mi? Ondan önce ben şurayı bir temizleyeyim de ondan sonra şu uçağa bir bakalım. Temizledim. Evet bu uçak. Oha sürülüyor. Harbiden mi lan? Ama benzin yok tabi. Ha, dur bakayım o zaman, tamam. Ben buna benzin ayarlarım. Uçarız. Şuraları ben en iyisi şununla Uzi ile temizleyeyim ya, aynen. Evet. <clears throat> Ulan. Bak bak bak. Hop. Ay ısırdı. Ay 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 ısırdı. Az siktir. Amına kodum. Heh. Şuralara bir bakayım ne varmış buralarda. Bomboş bombok bir yer, hiçbir şey yok ki. Neye bakıyorum ben sanki? Bu tarafa bakayım bir. Ha, bak bir tane benzin bidonu var, bu güzel. Ha, bu uçak sürülmüyor tabi mantıken. Gel. Buna bir tırman bakayım, bir şey yok mu üstünde? Hiçbir şey yok. Bu uçağı bir deneyelim. Dur bakayım.
Şuradan hemen biraz benzin alayım. Araba geçmiyor mu lan buradan? Çarpar mı acaba? Ha, çarpıyormuş. Ulan o ufacık çarptım, %76 canına düştü ya. Saçmalığa bak. Bundan biraz benzin versene. Hepsini ver demedim ayı. Bir deneyeyim bakayım nasıl bir şey. Ha, doldur bunu. Tamam. Hadi bakayım beyler, hazır mıyız? Uçuyoruz. <clears throat> Allah uçuyorum. Vallahi uçuyorum. Nasıl kontrol ediliyor lan bu? Böyle mi? Oha, böyle çok zor. Ha, böyle de edebiliyormuşum lan. Tamam tamam. Çözdüm. Oo, mis gibi uçuyorum ha. Baba nasıl uçuyor? Bak bak. Dön şuradan, dön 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 dön. Piste geri gitmem lazım lan. Benzini çok yedi, dön. Dön lan dön. Ananı sikim, dönmüyor lan bu. Oğlum dön. Heh. Dön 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 dön. Arvadını sikim dön. Havada benzinim bitecek, dön. Ananı sikim, nereye gidiyor bu uçak? Ne oluyor, neler oluyor? Oğlum dönsene. Allah kahretsin ya. İn artık, in in. Başını indir lan şu ara uçağın. Beyler uçak inmiyor. Ne yapacağım lan ben? Uçak inmiyor ha. Harbiden uçak inmiyor. Oh, yere düşüyorum, yere düşüyorum. Ananı sikim. Abi uçağı indirsene. Yalın ayak başka bak gidiyorum ya. İndir artık şu uçağı, indir. Oha. Oksijensizlikten geberiyorum ha. Ananı sikeyim, öldüm ya. Doğduğum yere bak. Bok gibi yerde doğdum bir de. Benim eşyalarım şimdi orada mı kaldı? Ay sikeyim ben böyle işi ya. Neyse. <clears throat> Benim puanlarım ne oldu peki? Onlar da mı gitti? Yo, onlar da gitmiş amına koyayım. <clears throat> Gel lan gel, seni bir döveyim de son kez oyunu bitireyim amına koyayım. Lan öl artık, öl öl. Öl, tipine sıçtım, öl. Tipsiz yaratık. Gel. Sikik.
Yemiş. Aha bu ne lan, oka bak. Bak şuna bak, ne yapıyorum ona. Üf. <laughs> Ne biçim yedirdim ipneye. Ver okumu geri. Heh. Tak. Plak diye bir tane atıyorum böyle. Ha kürek. Şu ipneleri öldüreyim de videoyu kapatayım ya. Yeterince sıkıldım zaten bu oyundan. Ya oynamak istemiyorum artık, yeter. Öl. Öl öl. Öl manyak herif öl. Bu ne? Tişört mü? Ver. Köylüye döndüm amına koyayım. Pantolon var. Al çiftçi oldum işte. Yok mu başka zombi? Yok mu? Videoyu kapatacağım hadi. Ha burada varmış. Öl lan. Öl it ol it. Öl. Oğlum öl öl. Öl, küreklerle zombi mi öldürülür amına koyayım yani. Saçmadan daniskas. Evet. Tamamdır, ben bu seriyi burada bitiriyorum. Artık yeterince oynadım. Çekmeyeceğim. Yani 4 bölüm çektim bunu, bana yetti. Ben yeterince keyif aldım bu. Oha motorlu testere. Sesi de bok gibi, kendi gibi. Yeterince keyif aldım ben bu oyundan. Yani çok saçma sapan boktan bir oyun yani, ben bunu daha fazla çekmek istemiyorum, yeter. Çekmeyeceğim yani. Kafam eserse bir tur daha çekerim. Başka da bilmiyorum. Neyse tamam hadi gittim ama bir tur daha intihar edeyim. Aha öldüm. Evet. Hadi gittim ben.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem.